Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün birlikte açılar dünyasında heyecan dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. KomşuAçılar, TümlerAçılar, BÜTÜNlerAçılar ve TersAçılar. Hepsi bu videoda sizi bekliyor. Hem öğrenip hem de eğleneceğiz. Hazırsanız kaleminizi kapın ve başlayalım. İlk olarak komşu açılarla başlayalım. Köşeleri ve birer ışını ortak olan açılara biz komşu açılar diyoruz. Mesela bu şekilde baktığımızda K, L, M açısı ile M, L, F açıları komşu açılardır. İsterseniz yazalım. Açıyı nasıl gösteriyorduk hatırlıyor musunuz? K, L, M açısı ile M, L, F açıları komşu açılardır. Şimdi diğer açımıza bakalım. Buradaki komşu açılar sizce hangileridir? O, A, P açısı ile bakıyorum hemen bitişiğindeki P, A, B açısı diyebiliriz. P, A, B açısı komşu açılardır. Bir tane daha var hatta bakın. P, A, B açısı ile B, A, C açısı. İşte bunlar komşu açılarımızdır. Her birinin de birer ışını ortaktır. Geçen videomuzda eş açıları da öğrenmiştik. Bu açıya baktığımızda iki tane yetmiş iki derece olduğunu görüyoruz. O zaman ben U, Y, X açısı ile U, Y, X açısı ile bakıyorum X, Y, Z. X, Y, Z açılarına eş açılar diyebilirim. Ee, komşu açıları da belirtelim. V, Y, U açısı ile V, Y, U ile U, Y, X. U, Y, X. Bunlar komşu açılardır. Peki sanki bir tane daha var komşu. U, Y, X ile U, Y, X açısı ile bakıyorum X, Y, Z açısı. Bunlar da komşu açılarımdır. Yandaki örneğime de bakayım. Bu sefer iki tane kırk derece görüyorum. O zaman bunlara eş açılar diyebilirim. K, A, N ile C, A, B açısı eş açılardır. Komşularımızı da belirtelim. Komşu açılarımızı K, A, N ile Ortak olan ışın hangisi? A N ışını. O zaman K A N açısına N A C açısı komşu diyebilirim. Bir tane daha var. A C açısı ile C A B açısına da ben komşu açı diyebilirim. Devam edelim bakalım. Şimdi de öğreneceğimiz diğer bir kavramdayız. TÜMLER ve BÜTÜNLER açılar. Biz TÜMLER açının tanımını şu şekilde yapıyoruz. Ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açıya TÜMLER açı denir. Mesela bu şekli incelediğimde yetmiş ile yirminin toplamı doksan derece yapar ve bu da bu iki açının TÜMLER açılar olduğunu gösterir. Diğer örneklerimize de bakalım. altmış derece ile otuz derece toplarsam doksan yapar. kırk sekiz derece ile kırk iki derece yine topladığımda doksan derece yapar. on iki derece ve yetmiş sekiz derece de TÜMLER açılara örnektir. BÜTÜNLER açılara bakalım. Bu sefer de tanımımız şöyle. Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki açıya BÜTÜNLER açı deriz. Mesela şekilde gördüğümde BÜTÜNLER açının da doğru açı olduğunu da fark ediyorum ve yüz seksen derece olduğunu. yüz kırk ile kırkı toplarsam yüz seksene ulaşırım ve bu BÜTÜNLER açıya örnektir. Diğer örneklerimize bakalım. yüz altmış derece ve yirmi derece toplarsam yüz seksen yapar. seksen yedi derece ve doksan üç derece toplarsam yüz seksen derece yapar. yüz yirmi ile altmışı da topladığımda yine yüz seksen dereceye ulaşmış olurum. Sorularımıza bakalım birlikte. otuz sekiz derecelik açının tümleri kaç derece diyordu. TÜMLER hatırlıyorum doksan derece demekti. Toplamları doksan olmalıydı. O zaman ben doksan dereceden otuz sekiz dereceyi çıkarırsam elli iki derece bulurum. Birinci sorumun cevabı elli iki derecedir. İkinci soruma bakıyorum. altmış üç derecelik açının tümleri kaç derecedir? TÜMLER yine doksan demekti. O zaman yapmam gereken işlem doksan dereceden altmış üç dereceyi çıkarmaktır. Buradan da yirmi yedi derece bulurum cevabımı. Şimdiki sorumda da bütünlerle ilgili sormuş. BÜTÜNLER yüz seksen derece demekti. yüz yirmi beş derecelik açının bütünleri kaç derecedir? yüz seksen dereceden yüz yirmi beşi çıkarırsam cevabım elli beş derece olmalıdır. seksen üç derecelik açının bütünleri kaç derecedir demiş.
Yine yapmam gereken işlem yüz seksen dereceden seksen üç dereceyi çıkarmak ve cevabı doksan yedi derece bulmaktır. İki tane daha kavramımız var. Bunlar komşu tümler açılar ve komşu bütünler açılar. Yani açıların birbirlerine birleşik olması. Tanım olarak da şöyle söylüyoruz. Tümler açılar aynı zamanda komşu ise bu açılara komşu tümler açılar demiş. Mesela bunların ortak ışını nedir? A D ışını. O yüzden ben bunlara komşu tümler açı diyorum. altmış beş ile de yirmi beşin toplamı doksan derece yapıyor. Şimdi bütünlere bakalım. Burada da aynı şekilde ortak ışınım L N ışını ve K L N ile N L M açıları birbirine komşudur. yüz yirmi beş ile de elli beşi topladığımda yüz seksen dereceye ulaşıyorum. O yüzden ben buna komşu bütünler açılar diyorum. Bir de sırada ters açılar var. Kesişen iki doğru arasındaki karşılıklı açılara biz ters açılar deriz. Ve ters açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Mesela bu şekle baktığımızda bu elli derece ile bu elli derece birbirine eşit ve bu açılar ters açı. C A D açısı ile B A E açısı ters açılardır ve birbirlerine eşittir. Aynı şekilde iki tane yüz otuz derece görüyoruz. Onlar da ters açıdır ve birbirine eşittir. B A C açısı ile E A D açısı ters açılardır. Evet, bize B A C ile K O S açılarının toplamını sormuş. Bakalım B A C nerede? B A C. İşte burası. Ben bu açıyı nasıl bulabilirim? Burası otuz sekiz derece. B A C'yi bilmiyorum. Ve B D bu uzun bir doğru açı. Yani toplamı yüz seksen derece olmalı buranın. O zaman ben buradaki açıyı yüz seksen derece eksi otuz sekiz dereceden bulurum. Peki kaç olur? yüz kırk iki derece olur. Çok güzel. B A C'yi yüz kırk iki derece bulduk. Şimdi K O S'yi bize soruyor. K O S. Gördüğünüz gibi bunlar ters açı olduğu için burası da yüz kırk iki derecedir. İkisini de toplamamı istemiş benden. Toplarsam da iki yüz seksen derece bulmuş olurum. Bir dahaki dersimizde üçgende yükseklik ve alan, paralel kenarda yükseklik ve alan konusunu işleyeceğiz. Görüşmek üzere.